Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. İkinci sınıf Hayat Bilgisi ders kitabı sayfa seksen beş, evimizde tasarruf. Evinizde hangi kaynaklar kullanılır anlatınız arkadaşlar. Su, elektrik arkadaşlar bütün evlerde mecburi kullanılması gereken temel kaynaklardır. Bir de ısınmak için kömür veya doğalgaz kullanılmaktadır. En temel tasarruf, tasarruf etmemiz gereken kaynaklar bunlardır. Aşağıdaki görselde çocuklar kaynakları kullanırken nelere dikkat ediyorlar söyleyiniz. Evet, burada baktığımız zaman arkadaşlar soğuk havalarda ısı kaybını önlemek için kapı ve pencereleri açık bırakmam. Altında ise banyo yaparken suyu boşa harcamam. Diğerinde ise buzdolabının kapağını uzun süre açık bırakmam. Kullanmadığımız elektrikli aletleri kapatırım. Bunlardan başında arkadaşlar özellikle televizyonlar sürekli açık kalmakta. E, kapatsak bile fişini çekmemiz gerekmekte arkadaşlar. Televizyonun sayfa seksen altıdan devam edelim. Evimizde elektrik, su, doğalgaz, tüp gaz, kömür gibi kaynaklar kullanırız. Temizlik, bulaşık, çamaşır gibi işlerde suya ve elektriğe ihtiyaç duyarız. Kaynaklarımızı ihtiyacımız kadar kullanmalıyız. Böylece tasarruf yaparak hem ailemize hem de çevremize katkı sağlarız. Etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcüğü yazınız. Evet, buradaki kelimelerimiz lambaları, tüketimi, musluğu, kapağını, miktarı ve temiz kelimeleri verilmiş. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmamalıyız. Evdeki kaynakları tasarruflu kullandığımızda elektrik ve su tüketimi azalacaktır. Hava kararmadan lambaları yakmamalıyız. Buzdolabının kapağını açık bırakmamalıyız. Giysilerimizi temiz tutmaya özen gösteririz. Diğer sayfaya geçtik. Kaynakların kullanımı ile ilgili resimlerdeki gördüğünüz yanlışları söyleyiniz. İlk resme baktığımız zaman arkadaşlar televizyon açık ancak çocuk koltukta uyuyakalmış. Çocuk uyuyor, televizyon açık kalmış. Hemen altındakine bakalım arkadaşlar. Burada dişlerini fırçalayan bir çocuk görüyorsunuz ancak dişlerini fırçalarken suyu açık kullanmaya başlamış. Sular boşa gitmekte. Diğer görselde ise mevsimine göre uygun giyinmemiş. Dışarıda bakın arkadaşlar kar yağıyor ve hava çok soğuk. Ancak içeride kalorifer yanmasına rağmen elektrikli ısıtıcıyla çalışmış ve kızın üzerine baktığınız zaman arkadaşlar sanki yaz mevsimi gibi uygun kıyafet giymemiş. Diğer görsele baktığımızda arkadaşlar gündüz vakti dışarıda güneş var ancak gereksiz yere lambayı açmış.
Sayfa seksen sekiz etkinlik zamanı. Mehmet ve Şeyma evlerinde kullanılan kaynakların tüketimi ilgili araştırma yapmaktadır. Tabloya göre soruları cevaplandıralım. Hangi ailenin elektrik tüketimi daha azdır? Burada bakalım arkadaşlar. Mehmetlerin evinde kırk lira tüketilmiş. Şeyma'ların evinde elli beş lira tüketilmiş. Mehmetlerin evinde elektrik tüketimi daha azdır. Hangi ailenin su, su tüketimi daha fazla? Birinci ailemizde kırk, ikinci ailemizde altmış olduğu için Şeyma'ların su tüketimi daha fazla. Üçüncü soru. Sizce Şeyma'ların faturaları neden fazla gelmiş olabilir? Evet, kişi sayısı aynı olmasına rağmen demek ki Şeymalar gereksiz ve dikkatsiz kullandıkları için fazla fatura ödemek zorunda kalmışlardır. Değerlendirelim bölümünde ise tasarruflu olmak aile bütçesine nasıl katkı sağlar? Evet, biz tasarruf yaparak arkadaşlar dolaylı olarak daha az fatura öderiz ve cebimizden daha az para çıkar. Sayfa seksen dokuz. Birine yardım ettiğinizde neler hissediyorsunuz? Anlatınız. Aşağıdaki görselde çocuklar yardıma ihtiyaç duyanlar nasıl davranıyor? Söyleyiniz. Evet, burada bakın arkadaşlar. Birinci görselde ders çalışan kardeşine, ödev yapan kardeşine bakın. Derslerinde yardım ediyor. İkincisine ise hasta olan çocuğa annesi bakın sıcak bir çorba getirmiş. Diğer görselde ise yaşlı olan buradaki kadına buradaki kız çocuğu arkadaşlar yardım ediyor. Diğerinde ise arkadaşlar arkasında bakın hemen görme engelli birisine yine aynı şekilde yardım edilmekte. Sayfa doksan. Ailemizde, akrabalarımızla, komşularımızla, okulumuzda yardıma ihtiyaç duyan insanlar olabilir. Kardeşimize anlamadığı konuları anlatarak yardımcı olabiliriz. Hastalarımızı ziyaret ederek ihtiyaçlarını giderebiliriz. İhtiyaç duyduklarında komşularımıza yardım edebiliriz. Aynı şekilde onlar da yardıma ihtiyacımız olduğunda bize yardım ederler. Yakın çevremizdeki ihtiyaç duyulan yaşlıların eşyalarını taşımaya yardımcı olabiliriz. Özel gereksinimli bireylere, hamile ve yaşlılara ihtiyaç duyduklarında yardım etmeliyiz. Altındaki etkinliğe bakalım. Boşluk doldurma kelimelerimiz duyarlı, komşularımızın ziyaret, saygılı yaşamlarına yardımcı ve hamilelere olarak verilmiş. Birinci boşluğumuz otobüste hamilelere yer vermeliyiz. iki. Yardıma ihtiyaç duyan insanlara karşı duyarlı olmalıyız. üç. Komşularımız ve akrabalarımız hastalandığında onları ziyaret etmeliyiz. dört. Zor günlerinde komşularımızın yanında olmalıyız. beş. Özel gereksinimli bireylerin yaşamlarını kolaylaştırmalıyız. altı. Kardeşimize ödevlerinde, buraya yazmadık arkadaşlar, yardımcı olabiliriz. Buraya son boşluğumuzda arkadaşlar yardımcı olabiliriz.
Sayfa doksan birdeki etkinliğe bakalım. Doğru yanlış. Misafir geleceği zaman evi toplarken anneme yardım ederim. Doğru. Yaşlıların eşyalarını taşımaya yardım ederim. Doğru. Otobüsteki hamilelere yer vermem dediği için arkadaşlar yanlış bir ifade. Hasta ziyaretine gitmeye önem vermem dediği için yine yanlış bir ifade. Komşularımız bize ihtiyaç duyduğunda yardım ederiz. Doğru. Taşıtlara binerken özel gereksinim insanlara öncelik tanırım. Yine doğru bir ifade. Şifremiz arkadaşlar yardım. Değerlendirelim bölümünde yaşlı insanlar hangi durumlarda yardıma ihtiyaç duyarlar? Otobüste yer bulma konusunda, eşya taşıma konusunda, karşıdan karşıya geçerken gibi basit temel konularda ihtiyaç duyarlar. Bizler de her durumda onlara yardım edebiliriz arkadaşlar. Sayfa doksan iki, işlerimizi planlayalım. Bir gün içinde neler yapıyorsunuz? Yapacaklarınızı belli bir sıraya koyuyor musunuz? Anlatınız diyor arkadaşlar. Burada baktığınız zaman arkadaşlar sabah kalktığı andan itibaren tekrar yatıncaya kadar olan e, durumları anlatmış. Bakalım burada. Evet, sabah sekizde kahvaltısını yapıyor. dokuzda okula gitmiş, ders çalışıyor. on bir otuzda bakın top oynuyor. on iki buçukta oyun oynuyor. Saat dörtte gitar çalıyor. Saat beşte televizyona bakıyor. Saat yedide kitap okuyor. Ve akşam dokuz buçukta tekrar yatıyor. Gün içinde yemek yemek, odamızı toplamak, okula gitmek, ders çalışmak ve oyun oynamak gibi işler yaparız. Yapacağımız bu işleri önem sırasına göre planlarsak işlerimiz çabuk biter. Planlı olmak, düzenli olmamızı sağlar ve hayatımızı kolaylaştırır. Böylece daha başarılı oluruz. Zamanımızı verimli kullanırız. Ailemizle nitelikli zaman geçirmeliyiz. Birlikte kitap okuma, oyun oynama, spor yapma gibi etkinlikler düzenlemeliyiz. Etkinliğe geçelim. Aşağıda yarım bırakan cümleleri tamamlayınız. Yeterince uyumazsam sağlıklı olamam. Tabletimle çok oynarsam gözlerim bozulur. Kahvaltı yapmazsam halsiz kalırım. Sayfa doksan dört, doğru yanlış. Doğru olanların kalplerini boyayacağız arkadaşlar ve çıkan şifreyi bulacağız. Okulumun zamanında giderim. Okuluma zamanında gitmek doğru bir ifade. Okuldan sonra istediğim kadar internette oynarım. İstediğim kadar değil arkadaşlar. Ee, her zaman değil, bazen az miktarda internette oyun oynayabiliriz. Ancak ödevlerimizi ve yapmamız gereken sorumluluklarımızı aksatmadan her gün düzenli olarak kitap okurum. Doğru. Günde dört saat uyurum. dört saat uyku çok az bir uyku arkadaşlar. Az bir uyku olduğu için yanlış. Okuldan gelince dinlerim. Doğru. Günlük ders çalışırım. Doğru. Akşama kadar sokakta oynarım. Yanlış. İşlerimi önem sırasına göre yaparım. Doğru. Araştırma ödevimi yaparken bilgisayarda yer alırım. Evet, internetten, bilgisayardan faydalanabiliriz. Doğru. Ders çalışmayı en sona bırakmam diyor arkadaşlar. Doğru.
Oyundan zaman kalırsa ders çalışırım yanlış. Gün içinde yapacaklarımı önceden belirlerim doğru. Şifremiz planlı ol. Sayfa doksan beş etkinlik zamanı. Arif bisiklete binmeyi ve bilgisayarla oyun oynamayı çok sever. Okuldan dönünce hemen üstünü değiştirir, arkadaşlarıyla bisiklete biner. Eve gelince bilgisayarında oyun oynar. Annesi oğlum ödevini yaptın mı diye sorduğunda yapacağım der. Fakat yemekten sonra Arif yorgunluktan uyur. Arif ertesi gün hangi sorunlarla karşılaşır tartışınız. Evet, burada arkadaşlar Arif ödevini yapmadığı için öğretmenine karşı mahcup olur. Ödevini yapmadığı için e, sorumluluklarını yerine getirmediği için derslerinde başarısız olur. Değerlendirelim bölümünde gün içinde yaptıklarımızı soruyor arkadaşlar. Uyanma yedi otuz, kahvaltı sekiz, okula gidiş sekiz otuz, eve dönüş on dört otuz, oyun oynama on beş, ders çalışma on altı, dinlenme on yedi, akşam yemeği on sekiz, kitap okuma on dokuz ve yirmi bir otuzda da uyuma olarak yazabiliriz. Gününüzü planlamak size neler kazandırır arkadaşlar? Günümüzü planladığımız için zaman kazandırır. İstediğimiz her şeye fırsat ayırabiliriz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.